Evet.
Bişare Çeto ve Cemil Çeto. bin sekiz yüz seksen sekizden nereden baksanız yirmi otuz sene boyunca eşkıyalık yapıyorlar. Yani Abdülhamit merkezden emri veriyor. İkinci Abdülhamit. Vali diyor ki yakalayamadık. İdam edecekler, adamlar hapisten kaçıyor. Ülkem için savaşmak <laughs> istiyorum falan filan diyor. Sonra Azerbaycan'a savaş olunca Osmanlı için gidiyor, savaşıyor ve şehit sayılıyor.
Osmanlı'nın son döneminde eğitim oranlarını araştırın arkadaşlar. Hiçbir yüzde falan yok bu arada. Okuma yazma bilenlerin oranını mesela paylaşıyorlar. Neye dayanıp paylaşıyorlar ben anlamış değilim. Hani birebir bununla ilgili bir sayım yok Cumhuriyet dönemlerine kadar. Mesela Osmanlı nasıl yapıyor? Erkekleri baz alarak yapıyor bunları. Erkekleri baz alarak kaç kişi var nüfus sayımı yapıyor mesela. Okuma yazma biliyor musun? Bulabildiklerine soruyorlar. Medreseler falan da değil arkadaşlar. Osmanlı mesela Balkan topraklarında beşeri bilimleri anlattıkları yerler var. Okullar var. Hani işte Mustafa Kemal'in hikayesinde de anlatılır. Şemsi Efendi okuluna gitti. Orası daha batılı eğitim veriyordu. İşte mahalle mektebi vardı. Tam olarak sistem bu çünkü. Sıbyan mektepleri var bir tarafta. Diğer tarafta biraz da işte Avrupa'ya eğitim verenler var. Bir de bin dokuz yüz onlu yıllarda, on beşli yıllarda ve öncesinde Amerikanların, İngilizlerin, Fransızların misyoner okulları var. Bunlar da daha çok Ermenileri bölgede kışkırtmak için açılan okullar. Misyoner yetiştirmek için.
Evet.
Bu okullar da azımsanacak boyutta değil bu arada.
Ve bu misyoner okullardan birçok Ermeni faaliyetleri oradan örgütlenir. Şunu altını çizmek gerekiyor. Ermeni ayaklanmalarında, ilk Ermeni ayaklanmalarında ben Kemal Bey şeyini de işlemiştim ya. Tehcirden önce Yozgat'ta, tehcir dönemi gelince niye böyle ayaklanıyor millet birden? Birden böyle komşu komşu birbirine mi giriyorlar? Hamidiye alaylarından evvelki ayaklanma var. Birinci, ikinci Yozgat ayaklanması var. Neler oluyor neler, neler yapıyorlar neler orada. Sol bir ayaklanma o mesela. Yani kendilerini sosyalist diyorlar. Öyle bir ayaklanma o. Onun altı...
Hamidiye alaylarına ne diyorsun Erlik peki? Hani bu da temel dayanak olarak gösteriliyor ya.
Ya tehcir, ya tehcir, ya Hamidiye alayları gibi zaten iki alternatif var isyan bastırmanın. Ya onu ya bunu yapacaksın.
Ki deniyorlar. İkisini de deniyorlar aslında. Burada yaptıkları şey bu.
Hamidiye alayları döneminde zaten şunu net söylemek gerekiyor. Oradaki halk işte durup dururken üzerlerine saldırıldığı bağımsızlık istiyorlar diyor. Öyle bir şey yok. Zaten bağımsızlık faaliyetlerini imparatorluk içerisinde azınlık olarak sürdürüyordu adamlar. İlk şey anlaşmalarını biliyorsun. Berlin anlaşmaları falan adamlar nasıl geçirdiler Osmanlı'ya? Ermeni azınlıklar. Anlaşmanın içerisinde Ermeni azınlıklarının konmasını geçirmediler Berlin'de. Potsdam'da. Geçirdi adam değil mi? Şimdi adam her türlü işini göster- götürüyor zaten. O kadar bir özgüven gelmiş ki. Ben Yozgat'taki şeyleri inceledim ya, bu Kemal Bey'in işte mahkeme tutanaklarını falan filan.
Hı hı.
Adamlar öyle bir özgüven gelmiş ki. Ya diyor zaten Ruslar gelecek diyor kuzeyden. Rus korkusu da var. Yani Ruslar da gökten şeyle inmedi Birinci Dünya Savaşı'nda. Sürekli zaten hazırlık içerisinde, planlama içerisinde. Haritalandırmış, nereden gireceğiz, nereye üs kuralım diye. İngilizler bin dokuz yüz sekizde şeyi kuruyorlar. Oradaki köy köy dolanıyor şey bu Ermeni çeteleri. Bir tane Adana'dan gelen var, çok namlı. Orada işte şey yapıyor bu. Ayaklandırma işlemlerini falan yapıyor orada. Kemal Bey'i de oraya sevk ediyorlar. Boğazlayan kaymakamı olarak. O da bir zaman sonra bu faaliyetlerden öğreniyor. Bunları bastırmaya çalışıyor falan filan. Diyor ki oradaki köylüler, bak bunu Ermeniler kendileri söylüyor ha. Bize geldi böyle böyle dediler diye. İstanbul'da yargılanırken bir de yargılamaları da biliyorsun İstanbul'da. Nemrut Paşa falan yargılıyor. Yani Türk şeyi altında da baskısı altında da değiller. Bu Ermeniler bunu söylerken. Bize diyor Ruslar gelecek, azıcık ayaklanın. Ruslar onu bahane edip gelecek zaten Ortodoksları korumak için. Bak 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 mantığı bak. Mantığa bak. Emre görüyor musun mantığı?
Ortodoksları korumak için Ruslar yani nasıl düşünmüşler şiddet sarmalını? Oradaki amaç şey değil, imparatorluğu yeneriz amacı değil o ilk ayaklanmalar.
Ki o dönemde
İmparatorluğu yenmek falan değil. Biz, bizim İslamcılar diyor nasıl bu millete baş kaldırın? Adamın derdi o değil zaten. Çünkü niye? Bugün tweet de attım ben. Osmanlı'da bu yaygın. Azınlıkta olsa, ağa da olsa, Müslüman da olsa, ne olursa olsun. Devlette pazarlık yapmanın aracı güç göstermektir. Merkezi yönetimle. Savaşırsın, vurursun, öldürürsün. Hayatta kalırsan devleti bir zaman sonra şey yaparsın, masaya oturturursun. Bu senedi ittifaktan başlar bu. Bilirsin Emreciğim.
Aynen öyle. İşte az önce verdiğimiz meşrutiyet, az önce verdiğimiz meşrutiyet, meşrutiyetin ilan edilmesi isyanla başladı.
Bu kültürdür Osmanlı'da.
Sonucundan oldu? İsyan edenler daha sonrasında meşrutiyette hürriyet kahramanı oldu. E baktığın zaman şu anda mesela eleştiriyorlar İttihat ve Terakki'yi. Adamlar kendi amacına yönelik hizmet etti. O dönemin koşullarında bunu yapması gerekiyordu. Osmanlı'daki konjektür buydu. Sözünü mü geçirmek istiyorsun? Gücünü göstereceksin.
Alışılmış bu ya, bir de ya örneği var oğlum bunun. Demin sana söyledim yayında. Bişare Çeto hikayesini biliyorsunuz. Atatürk esir almış, daha ne böyle hikayeler vardır falan diye Twitter'da dalga geçiyorlar millet böyle. Ben bunu çok dinledim. Bu çevredeki insanlardan kaldığım zamanlarda muhabbet. Ben böyle çok hikaye dinledim. Çok hikayeler dinledim böyle. Yok öldürüldükten sonra kalkan mı, mezarı kaybedildikten sonra geri gelip işte köye kendini gösteren alimler mi, cartlar mı, curtlar mı, ne hikayeler dinledim böyle neler. Ben çok iyi biliyorum o hikayeleri. O hikayenin aslında iki kardeş var arkadaşlar.
Evet.
Bişare Çeto ve Cemil Çeto. Bak çok ilginç bir hikaye. Bişare Çeto ve Cemil Çeto, aga diyorlar bunlara. Bu ikisi bin sekiz yüz seksen sekizden sevgili Emre bin dokuz yüz on beşe kadar mı? on dörte sekize kadar mı? Pardon, sekizde olabilir. Cumhuriyet dönemine kadar mı? Yani ne, nereden baksanız yirmi otuz sene boyunca eşkıyalık yapıyorlar. yirmi otuz sene boyunca adamlar eşkıyalık. Bak yirmi sene eşkıyalık nasıl bir şey düşünebiliyor musunuz? yirmi sene eşkıyalık yapmak ne demek? Aklınız alıyor mu bunu? dört yüz yıl evvel değil ha. yirmi sene eşkıyalık, yirmi otuz sene eşkıyalık yapıyor adam. İkinci Abdülhamit dayanamıyor artık. Özel birlik gönderiyor peşinden. Gidin bunu öldürün diye. Adamlar bütün birliği öldürüyorlar. Bak Abdülhamit'i bunun kellesini alın diyor. Yani otorite zayıf. Ne oluyor? Meğerse bölgedeki askerler, paşalar, valiler kimi atadıysa onu oraya, bunlar da Kürt olduğu için lokal oldu, bunlarla anlaşıp kendi koruyor orada. Yani Abdülhamit merkezden emri veriyor. İkinci Abdülhamit. Oradaki vali diyor ki yakalayamadık. Hapse atıyorlar, idam edecekler. Çünkü padişah bizzat ilgileniyor, anladın mı? İdam edecekler, adamlar hapisten kaçıyor. Çete geliyor, kap- hapisten kaçırıyor elemanı. Düşün. Ve orada yine onlarca şey öldürüyor. Asker şehit ediyorlar, öldürüyorlar. otuz sene eşkıyalık ne demek? Bakın bu topraklardaki şeyi anlayın diye, otorite sorunu. Osmanlı'daki otorite sorununu anlayın diye anlatıyorum size. Sonra ne oluyor biliyor musun Emre?
Nedir abi?
Adam mektup yazıyor <laughs> Abdülhamid'e, beni diyor affedin, ben diyor ülkem için savaşmak istiyorum <laughs> falan filan diyor. Sonra Azerbaycan'da savaş olunca Osmanlı için gidiyor savaşıyor ve şehit sayılıyor Bişare Çeto. Şaka değil bu, Azerbaycan'da şehit oluyor. Yani resmi kayıtlarda Osmanlı'da şehit sayılıyor. otuz sene eşkıyalık sonrası.
Ha hangi yıl öldüğü belli mi bu arada?
otuz sene eşkıyalık. Biraderi şeyden önce ya işte Abdülhamit döneminin sonunda, daha Jön Türkler olmadan galiba.
Tamam.
Padişah da Reşat dönemi de olabilir. Ya da Abdülhamit diye hatırlıyorum ben. Padişaha mektup yazarak ama affını istiyor ve alıyor affını. Küçük kardeşi Cemil Çeto. O da Cumhuriyet döneminde halen de şey hayatta devam ediyor eşkıyalığa. Ve bu da ayaklanmak istiyor Cumhuriyete karşı. Bunun üzerine Atatürk de bunu astırıyor.
Paşam doğru bildiğini yapmış.
Ha, anladınız mı şimdi? Yani bu böyle şey değil. Aa Cumhuriyet geldi. Aa olmaz canım, düzen bozdu. Ayakta böyle bir şey değil bu. Adam alışkanlığı işine geldi. Ayaklanırız. yirmi otuz sene öldürürüz. Ondan sonra da zaten barışır bize. Ne yapacak? Osmanlı zaten zayıflamış diye.
Muhtemelen gerçekten onu beklediler Cumhuriyet'ten de.
Beklen zaten oydu ya, şeyde de öyleydi. Şeyh Said de Seyit Rıza'da hiçbir asılacağını beklemiyordu ki. Ben gücümü gösterirsem Kemal Paşa, onlar zaten demokrasi falan dinlemezler. Kemal Paşa'yı muhatap alırlar. Kemal Paşa benim gücümü görür.
Benimle masaya oturur, buraları sen yönet paşam, buralar senin olsun diye böyle yarı feodalizm devam eder. Düşüncesi vardı bunlar. Şeyh Said'de de öyle şeyler okudum mu bilmiyorum. Son birkaç gündür paylaşıp duruyor mahkeme tutanaklarını. Git oku. Biz diyor ayaklanma nereye varacaktı? Destek gelmeyecekti ki zaten diyor. Ayaklanmayı sürdürecektik. Bir zaman sonra da aramızda şey olacaktı. Bize yarı bir şeriat otonomi vereceklerdi. Biz de ba- barışacaktık. Öyle düşünüyor onlar.
Alışmış kudurmuştan beterdir mantığı.
Böyle düşünüyorlar. Ha Türkiye'de bu dönemlerde Kürt ırkçılığı milliyetçi ideolojik olarak bir tane ayaklanma vardır. O da Ağrı ayaklanmasıdır. Kürt milliyetçi ayaklanması, yani hakikaten bağımsız bir Kürdistan kurup kalıcı bir şekilde bir ayaklanma. Hani kendi feodal şeyini kurtarmak için değil de böyle Kürt milliyetçisi olarak Ağrı ayaklanmasıdır. Onu da bugün bize işte Zilan katliamı diye satarlar. Halbuki aslında bir ayaklanmanın sonu, yani iki, iki yıl mı ne sürüyor Ağrı şey? Ağrı Cumhuriyeti. Cumhuriyet ilan ediyor adam.
Aynen.
Hatta gazetesini çıkarıyordu o süreçlerde. Yani bu Hoybunları falan araştırırsanız zaten veya Baytar Nuri mesela Seyit Rıza'nın yanında ne aramış, neler dönmüş orada, bu Koçgiri isyanından sonra niye Tunceli o dönemki Dersim'e gitmiş, o elemanın yazdıklarına işte gençliğe hitabetini falan okuyun. Bunların ideolojisini anlarsınız zaten. Bunlar mayın eşeği olmuşlar. Seyit Rıza gibiler. Yani okuma yazması olmayan, siz bakmayın böyle işte yok ağaydı yok şehitti bilmem neydi. Feodal okuma yazması olmayan rezil rüsva tipler onlar. İdeoloji ideoloji anlamazlar bunlar. Hani sen Kürtsün desen adam o nedir lo falan der sana.
<laughs>
Anladın mı? Şeyh Said falan zaten Nakşilikten. Ha bir de neymiş işte İslam için cihad demiş. Ya kardeşim o zaman bu adam Birinci Dünya Savaşı esnasında neredeymiş? Rus gelmiş, Yunan gelmiş, neredeymiş? Said Nursi bile o kadar laf ediyorlar. Said Nursi bile gitti savaşta esir düştü biliyorsun. Ruslara karşı savaşta Said Nursi es- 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 esir düştü.
Onbaşı mıydı hatta o savaşta, öyle bir şey de var.
Evet gitti esir düştü.
Evet.
Hani nerede Şeyh Said? O taşınıyor o zaman. Ruslar geldiği zaman çekiliyor, taşınıyor. E bunlar da cihat edemiyor da sikin bize mi kalkıyor senin?
Sana şeyi soracağım Erlik. Bu söz galiba şeye aitti. Yalçın Küçük, Yalçın Küçük'e. Şeyh Said'le ilgili hiçbir belge İngilizlerle yok İngilizlerle anlaştığını gösteren hiçbir belge yoktur diye bir sözü var.
Sovyetlerin ayaklanmasıdır. Tam Sovyetlerin uydur sözü değil, bayağı yazdığı şey, eserleri falan da var onun.
Evet.
Sovyetlerin uydurmasıdır Türkiye'de kalkındırma için.
Peki bununla ilgili gerçekten bir belge falan çıkmadı mı şimdiye kadar?
İrtibat halinde olduklarını mı?
Evet.
İkili tarafta irtibat halinde olduklarının net belgesi yok. Zaten böyle bir şeyin belgesi de olmaz.
Ya yanındakilerden falan şeklinde bir şey var çünkü dönen.
Nuri, Nuri Dersimi senin dediğin var. Seyit, mesela Seyit Rıza'nın da bizzat, mesela Seyit Rıza'nın okuma yazması yoktur.
Evet. Evet, yanındakilerden hep kullanıyorlar aslında bunlar.
Bak okuma okuma yok, yanındakiler değil, yanındaki.
Yanındaki.
Seyit, Seyit Rıza'nın okuma yazması yoktur ama Fransa'dan destek isteyen mektubu vardır. Telgrafı vardır.
Onu daha önce John paylaşmıştı.
Bazen bazen şey karıştırıyorlar, Seyit'le Şeyh Said'i falan karıştırdıklarını yapıyor bazıları böyle. Şimdi nasıl oluyor da bu adam bunu yazıyor? Kim yazıyor? Baytar Nuri. Nuri Dersimi. Baytar Nuri yapıyor bunların hepsini. Mesela Koçgiri'de de o var. İstanbul'da işte Hoybun'la birlikte Lübnan'da bunlar birleşiyorlar. Oradaki Ermeni milliyetçileriyle Kürt milliyetçisi olarak. Oralarda ayaklanma yapmaya çalışıyor ama Kürt olduğu için ayaklanmıyor bunlar esasen. Kürtlük bilinci de farklı. Orada bir, bugün bunları sandıkları gibi şey okuyorum böyle. İşte dört parça Kürdistan'ı böldü falan, öyle bir ulus bilinci falan yok orada. Adam bilincini şeyden alıyor. Nakşilik, Silsile-i Sadat'tan alıyor. Şeyh Said durumunda, Seyit Rıza durumunda farklı. Kendi çöplüğünde öten bir horoz. Nuri Dersimi de iki bu Koçgiri'den sonra Dersim'e gittiği zaman diyor ki şey ya bunlar burada ayaklanabilir. Biz de bunu şeyimiz için kullanırız. Kürt e, milliyetçi şeyimiz için kullanırız falan. Zaten mesela Tunceli hakkında işte bütün Munzur kan oldu falan filan bu hikayelerin hepsinin yazarı şeydir. Baytar Dersim, Baytar Nuri'dir. Dedim bakın bay, hakikaten hepsi kaynak Baytar Nuri. Nuri Dersimi. Nuri Dersimi'nin de gençliğe hitabesini okuyun, nasıl ideolojik bir adam olduğunu anlarsınız. İntikam intikam diye bir tane gençliğe hitabesi vardır.
E, gençliğe hitabe mi yazmış?
Tabii yani Atatürk'ten etkileniyor. kırklarda o da yazıyor gençliğe hitap ediyor. Kürt gençliğine hitap ediyor.